Arkadaşlar, Konya Şehir Hizmetleri kurum dışı kamu işçi alımı ilanı yayınlamış durumda. Meslek adı usta, motor mekanik on bir kişi alacağını ifade ediyorlar. Toplam elli yedi kişi, otoelektrik on iki kişi, fren on bir kişi, kaynak bir kişi, otolastik bir kişi, makas dört kişi, ön düzen dört kişi, şanzıman dört kişi, radyatör iki kişi, kaporta dört kişi, ağır şase üç kişi. Açık işçi sayısı toplam elli yedi adet arkadaşlar. Konya Şehir Hizmetleri, Kazım Karabekir Caddesi, No elli altı, Selçuklu, Konya. Başvuru tarihleri yirmi dört on bir iki bin yirmi bir ile yani başlamış üç on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar. Başvuru adresi, başvuru şartlarını taşıyan adaylar. Yani buradaki açıkladığımız motor mekanik, otoelektrik, fren, kaynak, otolastik, makas, ön düzen, şanzıman, radyatör, kaporta ve ağır şase. Bu şartlarda, bu bilgilerde sahip olan kişilerin iş başvuru nokta konya nokta bel nokta tr adresinden başvurularını online olarak yapmanız gerekmektedir. Online başvuru sistemi haricinde başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular değerlendirildikten sonra uygun bulunan adaylar görüşmeye ve değerlendirmeye çağrılacaktır diyor. Müracaat koşulları ilan tarihi itibariyle muazzaf as-, muvazzaf askerlik hizmetini yapmış olmak. yirmi iki beş iki bin üç tarihli ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu otuzuncu maddesi hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarına mahkum olmamak, fuhuş, cinsel saldırıda bulunma, çocuklara cinsel istismar, zorla fuhuşa sevk etme, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar, cinsel saldırı, cinsel taciz, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak ya da uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, tefecilik suçlarından ceza almamış olmak. En az ilkokul mezunu olmak, yirmi bir yaşından küçük olmamak.
Araçların ilgili ustalık alanında ilgili meslek örgütlerinden alınmış belge veya eğitim veya meslek kursları gibi yerlerden alınmış belge veya iş tecrübesini gösteren önceki iş yeri işverenlerden alınmış en az iki yıl deneyim sahibi olduğuna dair belgesi veya ilgili ustalık alanında iş yeri sahibi olduğuna dair belge istenecektir diyor. Atölye tamirhane şartlarında çalışmaya engel bir sağlık problemi bulunmamak. Konya ili sınırları içerisinde ikamet ediyor olmak. Başvuru için şartlar: bir adet üzerinde T C kimlik numarası yazılı bulunan nüfus cüzdanı ya da T C kimlik kartı fotokopisi. Son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet vesikalık fotoğraf. Yerleşim yeri belgesi, adli sicil belgesi, konu kısmında resmi kurum ibaresi belirtilmeli diyor. Diploma aslı ve fotokopisi, askerlik durumu belgesi, müracaat koşullarındaki yedinci maddeye ilişkin belgeler. Düşünen tüm arkadaşlarıma, müracaat etmeyi düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Son müracaat tarihi sıfır üç on iki iki bin yirmi bir. yirmi dört Kasım'da başladı müracaatlar. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sevgiyle kalın.